Yeni bir okuma parçasıyla tekrar birlikteyiz. Parçamızı öncelikli olarak bir defa açıklaması olarak okuyacağız ve daha önceden elde etmiş olduğumuz İngilizce bilgileriyle bu parçayı ne kadar anladığımızı göreceğiz. Sonrasında ben sizlere bu parçayı kelime, anlam ve gramer açısından, yani dil bilgisi açısından detaylı olarak açıklayarak okuyacağım ve parçayı tamamen anlamış olacağız. Hadi başlayalım. My house. My house is my favorite place. There are 9 rooms in my home. My house has 3 bedrooms. We use 2 rooms as bedrooms. The kitchen is a great family spot. The living room is another family spot. I like the dining room too. The office is small. My family has a computer in the office. The rooms are colorful. We just painted some rooms. I like the new wall colors. Inside my house is calm. The house has a big yard. We had many memories in the yard. The pets can run there. We can play games there. I love the yard too. Parçayı bir defa açıklaması olarak okuyarak kendi tecrübelerimizle, eski bilgilerimizle ne kadar anladığımızı gördük. Şimdi kelime, anlam ve gramer olarak detaylarını açıklayarak parçayı öğrenelim. My house, benim evim. My house is my favorite place. My house, benim evim, is my favorite, benim favori, place, mekanımdır, yerimdir. Benim evim, benim favori mekanımdır. There are 9 rooms in my home. There are, vardır. 9 rooms, 9, 9 demek. 9 odası vardır. In my home, benim evimde. Yani benim evimde 9 oda bulunmaktadır. My house has 3 bedrooms. My house, benim evim, has, sahiptir. 3, 3 bedrooms, yatak odası. Yani benim evim 3 tane yatak odasına sahiptir. We use 2 rooms as bedrooms. We use, biz kullanmaktayız. 2 rooms, 2 odayı, as bedrooms. Bedroom ne demek? Banyo demek. Banyo olarak kullanıyoruz iki odayı. Yani burada as arkadaşlar olarak, bir şey olarak demektir. Yani biz bu iki odayı banyo olarak kullanıyoruz demek anlamı katmaktadır. As olarak. Yani mesela ben bir Ben bir mühendis olarak çalışıyorum derken I work as an engineer. As an engineer. Yani ben bir mühendis olarak, buradaki as, as bedrooms'taki olduğu gibi olarak anlamı katmaktadır. The kitchen is a great family spot. Kitchen, mutfak, is a great, büyük, family, aile, spot, mekanıdır, alanıdır. Yani mutfak büyük bir aile alanıdır. The living room is another family spot. The living room, oturma odası, is another, bir başka, family, aile, spot, alanıdır. Yani oturma odası bir başka aile alanıdır. I like the dining room too. I like, ben hoşlanıyorum. The dining room, yemek odasından, too, da. Burada too, d'de anlamı katmaktadır. Yani ben oradan da hoşlanıyorum anlamında kullanılıyor. Nereden? Yani ben yemek odasından da hoşlanıyorum. The office is small. Office dediği burada arkadaşlar çalışma odasını kastediyor. Çalışma odası is small, küçüktür. Yani çalışma odası küçüktür. My family has a computer in the office. My family, benim ailem, has, sahiptir. A computer, bir bilgisayara sahiptir. In the office, çalışma odasında. Yani benim ailem çalışma odasında bir bilgisayarı var, sahiptir. The rooms are colorful. The rooms, odalar, are colorful, rengarenktir, renklidir yani. Odalar rengarenktir. We just painted some rooms. We, biz, just, henüz, şimdi yani yakın zamanı kastediyor. Painted, boyadık. Some, bazı, rooms, odaları. Biz bazı odaları henüz şimdi yakın zamanda boyadık. I like the new wall colors. I like, ben hoşlanırım. The new, yeni, wall, oda, duvar, colors, renklerinden. Burada the ifadesini koyuyor ya arkadaşlar. Bu bildiğimiz yer olduğu için, yani new wall, buradaki yeni duvar bildiğimiz bir yer olduğu için, yani bizim kendi evimizden bahsettiğimiz için o nedenle the'yi kullanıyor. Yoksa herhangi farklı bir evin odalarından bahsediyor olsaydı başka bir e veya n ifadesini kullanırdık. Ama burada bildiğimiz kendi evimizden bahsettiğimiz için, kendi evimizin duvar renklerinden bahsettiği için the'yi kullandı. Ben kendi evimizin yeni duvar renklerinden hoşlanıyorum diyor yani.
Inside my house is calm. Inside içi, iç mekanı. My house benim evimin iç mekanı is calm, sakindir. Calm sakin demektir. Yani benim evimin iç mekanı sakindir. The house has a big yard. The house ev, yani bizim evimizden bahsettiği için the'yı kullandı. Bizim evimiz has sahiptir. A big yard büyük, yard bahçe, büyük bir bahçeye sahiptir. We had many memories in the yard. We had biz yaptık, sahip olduk. Many birçok, memories hatıralara, in the yard bahçede. Yani biz bahçemizde, in the yard dediği için bahçemizde birçok hatıralara sahip olduk. The pets can run there. The pets evcil hayvanlar, can yapabilir, bir şey yapabilmek demektir. Ne yapabilirmiş? Run, koşabilmek, koşabilirmiş. Nerede? Orada. Yani evcil hayvanlar orada koşabilir diyor. We can play games there. We can, biz yapabiliriz. Ne yapabiliriz? Play, oynayabiliriz. We can play, oynayabiliriz. Games, oyunlar oynayabiliriz. Nerede? There, orada. Biz orada oyunlar oynayabiliriz diyor yani. Burada can ifadesini de öğrenmiş oluruz. Ebilmek anlamı katıyor. I love the yard too. I love, hoşlanıyorum. The yard, bahçeden hoşlanıyorum. Too neydi? D'de anlamı katıyordu. Bahçeden de hoşlanıyorum demek istiyor. Yani ben diğer yerlerden hoşlanıyorum şeklinde geldi ya hikayede anlatırken. Burada da en son bahçeden de hoşlanıyorum derken I love the yard, ben bahçeden hoşlanıyorum. Bahçeden de hoşlanıyorum derken too ifadesini ilave etti. I love the yard too oldu yani. Evet arkadaşlar, burada parçamızı açıklama olarak da sonlandırdık. Yani birçok yeni kelime öğrendik, yeni gramer yapıları öğrendik ve bununla beraber bir parçanın tamamen anlamsal olarak açıklamasını görmüş olduk. Şimdi parçaya önce bir defa açıklaması olarak okuduk. Kendi bilgilerimizle tecrübe edindik. Sonradan bir baktık, bu parçada doğru anlayıp anlamadığımızı tespit ettik ve en doğru halini öğrendik. Sonra şimdi bu parçadan maksimum verim elde etmek için, yani çalıştıklarımızı daha iyi pekiştirmek için bir defa da açıklaması olarak bir kere daha okuyacağız ve parçadan maksimum verimi elde edeceğiz. Hadi başlayalım. My house. My house is my favorite place. There are 9 rooms in my home. My house has 3 bedrooms. We use 2 rooms as bedrooms. The kitchen is a great family spot. The living room is another family spot. I like the dining room too. The office is small.
My family has a computer in the office. The rooms are colorful. We just painted some rooms. I like the new wall colors. Inside my house is calm. The house has a big yard. We had many memories in the yard. The pets can run there. We can play games there. I love the yard too. Evet arkadaşlar, böyle parçamızı 3 defa okuyarak tecrübemizi fazlasıyla arttırdık. Yani parçadan elde edilmesi gereken bütün kelimeleri öğrendik. Gramer, dil bilgisi yapılarını öğrendik. Ve bunları nasıl pratik yaparak daha kolay hale getireceğimizi, daha anlaşılır hale getireceğimizi veya günlük hayatımıza yansıtabileceğimizi örneklerle çoğaltarak yapmamız gerektiğini öğrendik arkadaşlar. Şimdi üzerimize düşen, burada parçadan ne anladıysak bunu birisine anlatır gibi sesli olarak İngilizce özet yapacağız arkadaşlar. Aklımızda kalanları anlatacağız. Çat pat olabilir, aklımızda çat pat bilgiler kalmış olabilir, zorlanabiliriz ama bunu yapmaya çalışacağız ki bilgilerimizi daha aktif hale, interaktif hale getirmiş olacağız arkadaşlar. Bu özetten sonra parçayı 3 defa dinledik ya, bir defa özet yaptık. Bu birinci tekrarımız olacak arkadaşlar. Bu tekrarlarımızı bir günde olmak zorunda değil, farklı günlerde de olabilir. 2-3 tekrar daha yaptıktan sonra arkadaşlar parçamızdan maksimum verimi elde etmiş kabul edeceğiz ve bir sonraki parçayı dinlemeye geçebiliriz arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlandıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.